Türkiye'de siyaset yapmak veya siyaseten bir çözümün muhatabı olduğunu iddia etmek risk almayı da gerektiriyor. Kürt meselesinin şu anda bir risk alma mekanizmasına dönüşmesinin nedeni yaklaşık yüz yıldır yaratılmaya çalışılan o algı sebebiyledir. Bu algının yarattığı atların taktığı gözlük gibi aslında bu minvalde bakılırsa bu sürecin çözümüne, o zaman herhangi bir yere ilerlenemez ve iddia edilenin ötesine, iddia edilen potansiyelin üzerine çıkılamaz. Şimdi C H P'nin on dokuz Mart sonrası geldiği yeni bir çizgi var, yeni bir nokta var. Hem belediyelerine yönelik saldırılar, hem belediye başkanlarının araçsallaştırılmış yargı hamleleriyle hedef alınması üzerine klasik rolünden çıkıp, klasik olağan muhalefet rolünden çıkıp yeni bir şeye dönüşme fırsatı var. Bu, bu saldırılar aynı zamanda yeni bir şeye dönüşme fırsatını da getiriyor. Bu dönüşümün bir parçası olabilmek için de o at gözlükleri, yani yüz yıllık bir algının manipülasyonuyla hareket etme gözlüklerini çıkarabilmesi gerekiyor. Bu komisyon toplantısında yirmi bir Kasım'da yapılan ve adaya gidip gitmeme, Sayın Öcalan'la görüşüp görüşmeme konusunda işte değerlendirmelerin yapıldığı toplantıda buna karşıt olmaları onlar için hayal kırıklığı uyandırıcıdır. Çünkü iki bin yirmi üçten bu yana özellikle Kürt seçmenin e, karar belirleyen, yani üçüncü yol, o kimin e, iktidarda olacağını belirleyen e, rolünü aslında o, o rolün karşılığı olabilme fırsatını yakalamışlardı. Kürtlerin desteğini alabilme şansını yakalamışlardı. Ama bu hamleyle ne yazık ki geriye gidiş yaşadılar. E, sloganlarında söylenen herkes için C H P değil, bazıları için C H P gibi bir strateji belirlemiş oldular. Ama bu C H P'nin yalnızca bu mahallede, yani bu e, karşıtlık mahallesinde sıkışmaması gerektiğini de gösteriyor. C H P'nin de demokratik zeminde bu tartışmaların ortasında olması gerektiğini gösteriyor. Kürt meselesini çözmeye talip olmak Türkiye Partisi olmak anlamına da gelecektir. Eğer C H P Türkiye Partisi olmak, herkesi temsil eden bir parti olabilmek istiyorsa bu meselenin tartışmasının sürdüğü her masada, her alanda olmak zorundadır. Yüzyıllık algılarla e, o bazı milliyetçi kafatasçı kesimin çizdiği kırmızı çizgilere sıkışmadan daha özgür, daha cesur davranabilmesi gerekir. Bu cesareti göstereceklerini ümit ediyoruz. Siyasetin zamansızlığına ilişkimi değerlendirmede bulunmak isterim. Deniz Gezmişler'in idamına karar veren parlamentoda elleri kalkan kişiler bugün bile lanetle anılıyorlar. Ama o zamanki e, iklimde baktığınızda seçim odaklı, oy odaklı, toplumsal destek odaklı olarak hareket ettiklerinde bunun stratejik ve akıllıca bir adım olduğunu düşünmüş olabilirler. Ama bunun uzun vadede Türkiye'ye ne kadar kaybettirdiği bugün itibariyle ortada. O yüzden o an içinde Karar verdiğiniz şeyin daha uzun vadede ne anlama geldiğini çözebilmeniz gerekiyor. Türkiye bir siyasi partiler çöplüğüne dönmüş durumda. Bu çöplük lafını niye kullanıyorum? Şu bağlamda kullanıyorum. Kalıcılığı olan bir hareket olabilme, bir ideoloji olabilme ilkesini göstermiş üç dört tane siyasi parti var Türkiye'de. Bunun dışında yok. Kürtler bunun bir parçası. Kalıcılaşmış siyasi bir hareket olan bir siyasi hareket özelliklerini gösteriyor. Aynı şeyi M H P'de görebiliyoruz. Aynı şeyi belli nasıl diyeyim muhafazakar partilerde görebiliyoruz. Bir de C H P'de görebiliyoruz. Ama bunun dışında ortaya çıkan irili ufaklı siyasi partiler var. Sağ tarafın değiştiği, form değiştirerek tekrar ortaya çıktığı örnekler var. Şimdi üç dört tane de neden kalıyoruz? Çünkü daha uzun vadeli siyaset yapabilmeyi gerektiriyor ve bunu öngörebilen hareketler var. İşte Kürt hareketi bunlardan birisi. En baştan siyasi bir parti olmadan önce de bir siyasi hareket olarak her zaman kendini doğru konumlandıran bir e, oluşum. Şimdi eğer ki diğer siyasi partiler, şu an komisyonda temsiliyeti bulunan partiler devam etmek istiyorlarsa, e, bir tabela partisinden ötesine dönüşmek istiyorlarsa bu çözümün içinde aktif olarak rol almaları onların yaşamsal devamlılığı için de siyasi devamlılığı için de önemlidir. Eğer bu halkın geleceği için yapmayacaklarsa kendi varlıkları için de bu e, tartışmanın ve çözümün parçası olarak kalmaya devam etmeleri gerekir. Ve bunun toplumsallaşması için, barışın ve çözümün toplumsallaşması için aktif bir şekilde sahada çalışmaları lazım. İnsanlarla sokakta olmaları lazım. Çünkü sokakta olmayan ve sadece tabelaya sıkışmış bütün hareketler yok olmakla yüz yüzedirler. Bu kaderden de kaçınamazlar. O yüzden gelsinler bu barış zeminini, bu diyalog zeminini toplumla da bütünleşmek için kullansınlar. Küçük böyle milliyetçi hesaplarla kendi kendilerinin uzun vadede yok oluşuna gidecek yollara girmesinler. Birincisi, dünyada silahlı çatışmaların e, diyalogla çözümünde her zaman ve her zaman kaçınılmaz bir şekilde, kesintisiz bir şekilde, istinasız bir şekilde bu silahlı e, oluşumların ve halkların liderleriyle bir araya gelinir ve oturulur. Ama Türkiye'de her şeyin Türk modeli olduğu gibi, nasıl ki başkanlık modeli vesaire yaratıldığı gibi garip bir çözüm modeli yaratılmaya çalışılıyor. Öcalansız çözüm bulunmaya çalışılıyor. Eğer böyle olsaydı kırk iki ay süren tecrit boyunca bir çözüm bulunamadıysa, kırk beş yıldır devam eden silahlı çatışma sürecinde çeşitli denemelerde bir çözüm bulunamadıysa Bu şunu gösteriyor yani. Ana aktörle görüşmek dışında hiçbir çözümünüz yok. Yani bir yol yok. Birincisi Kürt meselesi katmanlardan oluşuyor. İşte kadın sorunu var, sınıf sorunu var, azınlık ve işte kimlik sorunu var, inanç sorunu var. Bunlar üst üste binmiş katmanlardan oluşuyor. Ve bütün bu katmanların içinden aynı orada kesişen ana nokta hepsinin birleştiği kavşakta bunun çözümü için Sayın Öcalan var. Eğer onunla konu, oturup konuşmayacaklarsa kiminle konuşacaklar? Diyorlar ki toplumla işte bunu çözebiliriz. Evet, toplum bunun bir paydaşıdır. Bu çözümün bir payı, ortağıdır. Ana elementidir. Toplum tabii ki de bunun bir parçası olacak ama siz ana aktörle konuşmadan nasıl çözeceksiniz? Yani böyle mantığa sığmayan farklı bir çözüm aranıyor. Bu bir matematik denklemi olsaydı çizildiği tahtada öylece kalıp giderdi yani. Siz bu denklemin kalbini eğer oradan çıkarmaya çalışıp o şekilde bu meseleyi çözmeye çalışacaksanız bu çözülemez. Birinci negatif barış dediğimiz süreci atlatmış durumdayız. Silahların susması, şiddetin susması ve diyalog zemininin tümüyle açılması. İşte ikinci zemin dediğimiz yasaların yapılacağı, işte demokratik entegrasyonun sağlanacağı sürece girmiş durumdayız. Barış ve demokratik toplum çağrısı yalnızca Kürtlere hitap etmiyor ama bütün toplumsal kesimlere hitap ediyor. Bunun çocuk perspektifi de var, basın perspektifi de var, kadın perspektifi de var, inanç ve Alevi perspektifi de var. Birçok perspektif var. Barış ve demokratik toplum hamurunun tam mayasına ulaşabilmesi için o hamurun parçası olan bütün buğday tanelerinin demokratikleşmesi ve kendi iç tartışmalarını yürütmesi, kendi sorunlarına aktif çözüm üretmesi bu bahsettiğimiz mayanın, bu ekmeğin gerçekten de Mezopotamya topraklarında en tatlı, en güzel haliyle olgunlaşacağı zamanın geleceği anlamına gelecek. O yüzden de bu çağrıyı her alanda desteklemek, barışı sadece Kürtler için değil, Türkler için, Aleviler için, işte Çerkezler için, Ermeniler için de istedikçe bu barış toplumsallaşacak ve o şekilde burası demokratik bir zemine dönecek, o şekilde demokratik bir toplum yaratılacak ve o şekilde Türkiye demokratikleşecek. Bu sebeple de herkes bu çağrıyı nereden geldiğine dair at gözlükleri ve kırmızı çizgiler olmadan sahiplenmesi gerekir.